Evet, başlıyoruz. Oyuna girmek istediğine emin misin? Bunun geri dönüşü yok. Eminim, hadi bakalım. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu an çok enteresan bir Minecraft'ın içindeyim. Şu an beta bir nokta altı nokta altı build test bir sürümündeyiz ve bu test, daha doğrusu test demeyelim de, Minecraft'ın bu bahsedilen sürümü Minecraft'taki bulunan en korkutucu sürüm olarak geçiyor. Bakalım bugün başımıza neler geliyormuş. Gördüğünüz gibi bir kere offside direkt kostümümüzden başlıyor ve artı olarak da yemek barımız yok. Gördüğünüz gibi zaten eşyalarımız falan filan da hiçbir altımız yok. Dümdüz girdik. Başımıza neler gelecek hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi koşma da yok zaten. Şimdi yavaş yavaş normal survival oynamaya başlayalım. Daha sonra survival oynarken bakalım başımıza neler geliyormuş. Şimdi ben şuradan birkaç tanecik ağacı kıracağım ve daha sonra kendime birazcık savunma aletleri yapmak istiyorum. Eğer savunma aletlerini falan yapabilirsek de kolay kolay başımıza bir şey geleceğini düşünmüyorum. Şöyle envanterimize maalesef hiçbir şey alamıyoruz. Şöyle hemencik tek tek yapmamız lazım. Sağ tıkla bile kullanamıyoruz. Bayağı bir zorluyor bizi bu. Şöyle yapalım. Eşyalarımız falan düşüyor. Baksanıza abi, bayağı bir karışık bunlar. Çubuklarımızı koydum. Şöyle bir tanecik kazmamızı yapalım. Yani kazma yapmak bile gerçekten büyük bir uğraş gerektiriyor. Ne oluyor abi? Vallahi müzikten bile bir enteresan tırsmaya başlamadım değil açıkçası. Ve arkadaşlar şöyle bir anormallik var. Kırık taşların falan dokularını görüyorsunuz. Kırdığım zaman elimde bir farklı şekilde kalıyorlar. Bunlar falan hepsi büyük bir problem yaratabilir bize. Şöyle hemencik bir tanecik balta yapalım. Daha sonra bir tane de kazma için şöyle bir taş daha toplayacağım. Bir şey söyleyeceğim. Bu müzikten açıkçası bir tık tedirgin oldum. Birazcık kıssak mı acaba müziği? Tamamdır. Müziği şöyle yüzde dokuza çekelim. Şimdi buraya kadar her şey gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Bu sürüm hakkında bildiğim birkaç bir şey var. Yavaştan bloklarımızın tekstürleri değişebilecek ve bu blokların tekstürleri değiştiği zaman da yavaş yavaş sıkıntılı durumlar başlıyor demek olacak. Şimdi yavaş yavaş biz şöyle takılalım ve bu karakter <laughs> pardon karakter diyorum. Şu anki oynadığımız Minecraft sürümünde Glitch adında bir tane Minecraft'ta bir efsane var biliyorsunuz ki o Glitch'le karşılaşabiliyorsunuz. Yani bugün sıkıntılı şeylerle uğraşacağız diyebilirim size. Böyle gene birazcık bloklarımızı toplayalım. Yemek sıkıntımız olmadığı için ineklerden et vesaire toplamak gibi bir derdimiz de yok. Şimdi oğlum inekten geliyormuş ses. Vallahi ürktüm ya. Gel bakayım buraya.
Geldik mekana.
Bir tane de burada var. Sen de bayıl abicim. Şöyle tamamdır. Aha, karşıda bir şeyler yanıyor. Bir dakika, oraya bir gitmemiz lazım. Minecraft'ın normal haline o kadar çok alışmışım ki baksanıza arkadaşlar şu an yani çok enteresan gözüküyor. Artı olarak da şöyle kafamız suyun hizasına girdiği zaman direkt her yer görünmez oluyor. Vallahi ben anlamadım. Gerçekten sürüm başlı başına bir sıkıntılı sürüm. Peki domuzlardan ne çıkıyor? Çok merak ettim. Yani bu domuzu ben bayıltırsam ne gelecek elime? Oha bir dakika, lavın görüntüsüne bakın. Lavın görüntüsü de bir tatlı duruyor. Gerçek lav gibi bir şeymiş bu şu an. Bakar mısınız abi şuna? Vay. Şuradaki animasyonlar falan farklı mı? Bakalım. Şöyle kıracağım bunu da. Bakalım. Yok, burada normal animasyonmuş. Yalnız lavlar falan çok canlı gözüküyor. Farklı sıkıntılar başımıza gelecek gibi hissetmeye başladım ama bakalım. Aha, yukarıda ne gördüm ben? Ulan kurtmuş ya. Vallahi bir an ne oluyor diyorum ben de. Dayıcım gel bakayım. Tamam. Oo, et çıkartabildim. Güzel güzel. Yalnız etler gördüğünüz gibi tek tek geliyor ve sağ tıkladığımızda direkt yiyebiliyoruz. Ve hiçbir şey kazandırmıyor. Yani yemesek daha iyi. Hatta yemeği geçtim, toplamasak bile daha iyi.
Şimdi şöyle blokların tekstürlerine bakmak istiyorum bir. Blokların tekstürlerine sanki bir farklılık var mı yok mu bilmiyorum ama tabii şu an siz zaten eski haline görüyorsunuzdur. Eski haline göre eğer varsa bilin ki işler yavaş yavaş kızışmaya başlamıştır. Şimdi ben böyle yavaş yavaş yürüyorum da harbiden bir ürkme geldi açıkçası. Çünkü etrafımızda hiçbir şey yok arkadaşlar ve bu sürümde oynamak gerçekten büyük sıkıntılı. Şu arkamızda bıraktığımız çimen sesi bile beni bir ürkütüyor. Şu sese bakar mısınız abi? Yani yürümüyorum resmen, tırpanlaya tırpanlaya geliyormuşum gibi bir ses var arkamızda. Bir şey söyleyeceğim. Sanki bunların tekstürleri değişmeye mi başladı yoksa benim paranoyaklık seviyem mi arttı anlamadım ama birazcık ürkütücü bir ortam çünkü yani birazcık böyle olması benim istediğim bir şey değil. Ama maalesef ki biraz fazla ürkünç bir ortam. Peki şu fırına falan bakalım. Fırınların falan tekstürleri aynıdır diye düşünüyorum ama gene de bir toplayalım şöyle. Hemen kömürlerimizi alalım. Tamamdır, bayağı eşya topladık. Şimdi şöyle bir fırın yapalım. Yalnız fırını yapmak o kadar uzun sürüyor ki. Yani tek tek tıklamak zorundayız. Ve her tıklayışımızda da oha bir dakika. Shift'e sağ tıkladığımızda bunun içine bile koyamıyoruz. Vay anasını be. Böyle bir tanecik kırık taş pişirelim bakalım. Kırık taş pişirirken de şöyle kendimize bir tane şapka yapalım ki kendimizi koruyalım. Yalnız deri zırhın görüntüsüyle bir farklıymış o zamanlar. Kafamızda nasıl duruyor? Ha, böyle bırakmamız gerekiyor bir de, vay be. Aa, zırh şeyimiz artık sağa geliyormuş. Pardon, artık diyorum. Eskiden böyle oluyormuş. Şimdi kıralım. Daha sonra şu çalışmasını da bırakmak istemiyorum. Çünkü bunları toplamak da bir hayli zor olur. Böyle bunu da alalım ve yavaştan gidelim artık. Böyle o hasar sesimiz çok farklı. Duydunuz mu? Çok hoşuma gitti benim, bir dakika. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Sanki blokların tekstürleri daha mı çok pikselleşmiş yoksa bana mı öyle geliyor? Herhalde bana öyle geliyor. Şuradan gene bir tane koyun buldum. Oo, bir dakika, so- sol tıklamadım ki. Pardon, sol tıkladım, sağ tıkladım ve elimdeki makas da değil. Hayvanın direkt yünleri geldi elime. Vallahi çok farklı şeyler oluyor arkadaşlar. Yani ciddili bir oyun birazcık fazla tuhafmış. Şimdi birkaç bu sürüm hakkında okuduğum bir şey var. Yani durduk yere girmedim. Bu sürümde arkadaşlar bir süre sonra etrafımızdaki bloklar Nether taşlarına dönüşüyormuş ve Nether taşlarına dönüştükten sonra da işte o beklenen an geliyor ve Glitch sizle beraber kapışmaya başlıyor ve daha doğrusu yani Glitch'e yenebileceğimizi hiç düşünmüyorum ama Glitch bizi baya baya bir şamarlıyor. Şöyle bakalım, bir tanecik deri toplayabilmişiz daha. Yani ortamlar bir kere yani şöyle baktığınız zaman abi bakın mesela farklı bir anormallik daha var yukarıda. Ne onlar? Ne olduğunu göremedim vallahi. Zoom da yapamıyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Burası niye bu kadar anormal bir yapı? Vallahi anlamadım. Gerçekten tuhaflık yavaş yavaş artıyor gibime geliyor ama hadi bakalım. Arkadaşlar bir de size göstermek istediğim şey şu ayar menüsü. Şöyle hemen kontrollerimize ve video settings'lere girelim. Bakın gördüğünüz gibi sadece üç, beş, on tanecik ayar yapabiliriz kontrol olarak ve burada da sadece dört tane ayar yapılabiliyor. Gerçekten sıkıntılı şey, böyle F'ye bastığınız zaman da gördüğünüz gibi chunk alanlarını kısabiliyorsunuz veya arttırabiliyorsunuz. Ben birazcık böyle oynamak istiyorum. Bakalım böyle oynadığımızda neler oluyormuş. Ortam birazcık daha böyle hani Herobrine'in bir çıktığı seed muhabbeti vardı ya. Oradaki görüntüye benziyor, böyle ortalık sisli puslu falan. Vallahi açıkçası birazcık ürkütücü bir durum.
Şu ortam bayağı karışık ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu ne anlama geliyor acaba? Bunu bilen varsa mutlaka yorumlarda yazsın arkadaşlar. Ve eğer daha fazla bu şekilde farklı farklı efsaneleri de test etmemizi isterseniz mutlaka onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi şuralardan yavaş yavaş ormanın içlerine doğru girelim. Bakalım buralarda başımıza neler gelecek bizim. Bir düzlük alan istiyorum ya. Düzlük alan bulabilsem orada gerçekten, ha tamam bakın burası olur mesela. Buralarda arkadaşlar glitch'i bekleyeceğim ve glitch gelirse mutlaka sizle beraber kapışmış olacağız. Yani çok da kazanabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası ama şöyle bekleyelim birazcık. Arkadaşlar yavaştan ortalık bir karardı ve sıkıntılı şeyler başlamaya yani başlayacak gibime geliyor. Çünkü ortalıkta fazla fazla bir gördüğünüz gibi sürekli bir kararma var. Yani şurada bir minikten bir gördüğünüz gibi ne denir ki buna bilmiyorum. Güneş kırmızılığı var. Onlarca başka hiçbir ışık yok çevremizde ve zaten normal Minecraft'ın da sıkıntılı çarları zombilerdir ne bileyim bir şeylerdir gelmeye başladı. Benim şu an yapmak istediğim ve yapmam gereken birkaç bir şey var. Yalnız onları da şu an nasıl gerçekleştirebilirim hiçbir fikrim yok. Şu an karanlığı görüyorsunuz zaten. Aha bir yerlerde bir şeyler olmuyor. Lan oğlum! Lan inek saldırıyor sandım ya. Gel buraya gel. Elindeki tutuşa bakar mısınız arkadaşlar şunun? Bayağı da vuruyor. Sakın. Heh tamam. Az kalsın bizi öldürüyordu bu. Şimdi şöyle hemencecik şuradan bir elimize tahtaları alalım. Şöyle minikten kendimize bir tahtayla dayanabileceğimiz ve tutunabileceğimiz minik bir ev yapacağım. Heh tamam. Şimdi burada sabahı bekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir alanımızı kapatalım. Tamam, seni de kapattım mı şöyle? Tamam. Mis gibi oldu. Şuraya da koyalım. Aynen öyle. Şimdi birazcık bekleme vakti. Al işte ya, öldüm. Arkadaşlar az önce gittim yanlışlıkla bir tanecik ok yedim ve şu an düştüğüm hali görüyorsunuz. Çevremde bir sürü bir sürü yabancı, şey, daha doğrusu zararlı yaratıklardan var. Abicim çekilin bakayım. Tamam patlayın şöyle. Hah tamam. Vallahi oyundaki patlama efektleri falan bile bir farklıymış eskiden gördüğünüz gibi. Yani kimi patlıyor kimi patlamıyormuş gibi duruyor. Şu an benim yapmam gereken tek bir şey var. Hayatta kalmaktan başka birazcık da yukarıya çıkmak. Onun haricinde hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü gerçekten bunlar bayağı sıkıntılı bir çete oldular. Gördüğünüz gibi bayağı sağlamdan saldırıyorlar. Böyle abicim bir çekilin bakayım. Şu lava doğru gidebilirsem de olur benim için de. Burada iskelet falan var ve iskelet de beni geri ittiriyor. Abicim çekilin şöyle. Ben şöyle eşyalar alabilir miyim? Alabilirim. Yarım kalbim kaldı. Patlama! Arkadaşlar yaklaşık bir on dakikadır falan gece ve herhangi bir şekilde glitch'e vesaire rastlamadım. Dediklerine göre glitch geliyormuş. Yalnız bekledim bekledim bekledim. Herhangi bir şekilde bir glitch'in yanımıza uğrama durumu olmadı. Eğer bu şekilde farklı farklı efsaneleri de kanalda test etmemizi istiyorsanız bu videoyu şöyle sağlamdan like'ları yapıştırmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsa o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Neyse ya, bir türlü de glitch falan bulamadım. Şöyle quit'e. Lan ne oluyor? Oha bu ne oğlum?